Evet arkadaşlar, herhalde videoya başladık. Evet, başladık arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle beraber bir taktik, karakter çıkarma taktiği göstereceğim. Bir tane büyük kutumuz var. Şurada gördüğünüz gibi 26. da. Şöyle arkadaşlar, dükkana geliyoruz. Şuradaki kod bölümüne hemen geleyim ben. Destansı olarak ya da arkadaşlar mesela en düşük karakter normal bir anlatamadım, pardon, çok özür dilerim. Arkadaşlar bir saniye, şu rahatsız etme alalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi anlatmaya başlayayım. Şimdi örneğin siz diyorsunuz ki karakter olsun, ne karakter olsun, olursa olsun diyorsunuz. En düşük enderlikteki karakteri seçiyorsunuz. Örneğin ben şeyleri tamamladım. Süper enderle enderleri tamamladım. Şimdi destanslar kaldı. Destansı bende çok düşük bir enderlik seviyesi olduğu için ben bunu istiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğim. Denemeye basıyorum. İstediğinizi deniyorsunuz. Sonra bu çıksın diye ne yazacağımızı göstereceğim.
What a fascinating biosphere.
Arkadaşlar ayrıca bilginiz olsun. B'nin mermisi sarı yandığında daha fazla vuruyor. Bakın. Böyle 2000, 2200 vurdu. Bu böyle 800 vurdu. Gördünüz. Bakın arkadaşlar böyle daha fazla vuruyor. Bakın öldü. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Olmadı. Şimdi yapacağım. Böyle burada bayağı bir oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Bea bence güzel bir karakter. Böyle oynadık arkadaşlar azıcık, sonra çıkalım. Arkadaşlar ayrıca eğer bana aboneyseniz arkadaşlar ve Brawl Stars oynuyorsanız ben rahatsız etmedeysem video çıkıyorum demektir. Arkadaşlar şimdi de buraya istediğimiz karakteri şöyle bir şekilde yazıyoruz. B A B, sonra büyük harflerle free yazıyoruz. Gir diyorum. Sonra tam tersini yazıyorum. Çıkıyorum. Sonra tam tersi. Büyük harflerle free. Şu işaretten B, B yazıyoruz arkadaşlar. Sonra böyle yapalım. Sonra dilimizi şu arkadaşlar şunun altındaki yapıyoruz.
İnşallah böyle karakter çıkar. Bir deneyeceğiz. Bakalım çıkacak mı? Evet arkadaşlar. Sonra buradan geliyoruz. İstediğimiz karakteri tıklıyoruz böyle. Ben bir istediğim için böyle tıklıyorum. Arkadaşlar çünkü bence Pam çok kötü. Çünkü onun enderliğinde isim rengimizi yapıyoruz. Bu kadar. Sonra en az 3 tane kutumuz olsun. Belki bundan da çıkabilir. 3 yazsın hadi. 3 yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar büyük kutularda şöyle bir şey var. 2 tane açıyorsunuz sonra parlıyor ya da parlamıyor. Bakalım parlayacak mı? Bastım. Bir tane daha bastım. Bastım mı? Basamadım. Bir tane daha bastım. Parlamadı arkadaşlar. Arkadaşlar şu mega kutuda %100 çıkacak arkadaşlar. En az 3 tane kutu olsun. Ayrıca arkadaşımız gelmemiş. Arkadaşlar en az 3 tane kutumuz olsun. 3 tane kutumuz olduğu zaman olabilir. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hadi sizleri seviyorum. Hadi bay bay.